Nisa suresi ayet 157, 158, 159. Şeytandan Allah'a sığınırım ve biz Allah'ın peygamberi olan Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük demeleri sebebiyle de kendilerini lanetledik diyor Allah. Rahmetimizden kovduk. Halbuki onlar İsa Mesih'i öldürmediler ve asmadılar. Selebuhu. Değil mi?
Evet. Evet.
Ma selebuhu. Evet. Bir de ma kateluhu.
Ma katılıyor. Evet.
Evet, ma kateluhu. Öldürmediler ve asmadılar. Fakat kendilerine benzetme yapıldı. Bak Allah onları tuzağa düşürmüş.
Evet.
İsa Mesih'e benziyordu Yuda İskaryot biraz. Allah elini yüzünü kana boğdu. Yüzünü iyice benzetti, tipini benzetti. Yani o kan ve şey zaten saçı onun da uzun.
Evet.
Kan da gelince onu İsa Mesih zannettiler. Çıkaramadılar. Yani yüzünü Allah biraz daha benzetti. Esasen İsa'nın öldürmesi hakkında anlaşmazlığa düşenler kesin şüphe içindedirler. Şu anda da şüphe içindedirler.
Tabii.
Onların bu hususta bir bilgileri yoktur diyor Allah. Yalan söylüyorlar.
Evet.
Onlar ancak zanna uymaktadırlar. Onu gerçekten öldürmemişlerdir. Öldürmediler diyor Allah. Doğrusu Allah onu katına yükseltip himayesini almıştır. Katına yükseltmiştir. Allah daima üstündür. Hükmünde hikmet sahibidir. Andolsun diyor Cenab-ı Allah, yemin ediyor Cenab-ı Allah, kitap ehlinden, Hristiyan ve Musevilerden hiç kimse yoktur.